Tabii son günlere girdiğimizde maalesef siyasetin çirkin yüzünü yeniden görmeye başladık. Son dakikada kaybedeceklerini anlayanlar çirkin siyasi iftiralara başvurmak zorunda kalıyorlar. Bir seçimi kazanmak için bu iftiralara başvurmaya değer mi? Son 10 saat içerisinde klasik FETÖ taktikleri FETÖ'cü hesaplarından montaj kasetlerle yayılıyor. Yazık ya. Değer mi? Yaydıkları montaj kaset arkadaşlar FETÖ hesabı. Ve yayılan ses kaseti Hollanda'dan, Almanya'dan yayılıyor. FETÖ hesaplarından yayılıyor. Biz demek ki zaman zaman ben bunları dile getirmedim ama CHP'nin içinde FETÖ var diyen bir takım, denilen bir takım iddiaların doğru olduğunu teyiden şimdi görüyoruz işte. Hele hele bir kadına bir başkan eşi diye böylesine FETÖ hesaplarından, FETÖ'nün montaj kasetleriyle hitap etmek ve seçimi kendi lehine çevirmek ne adamlığa yakışır ne başka bir şeye yakışır. Biz böyle işlere hiçbir zaman tevessül etmedik. Yakıştıramadık. Kendisini biz dost olarak görürdük, kabul ederdik. Yarın bu iftiraları atanlar hangi yüzle gelecekler bizim karşımızda konuşacaklar? Neye değer? Seçimi kazansan ne olur, kaybetsen ne olur? Önemli olan insanlıktır. Biz insanlığımızı kaybetmedik. Her ne bahasına olursa olsun. Bana deseler ki Muhittin Bey'in ailesiyle ilgili şöyle bir montaj kaset yapacaksın, bu tarafta da sana seçimi hediye ediyorum deseler dönüp bakarsam şerefsizim. Benim edebimle söyleyebileceğim tek şey yazıklar olsun demektir. İftiraları kendilerine çare olarak görmelerini halk en güzel şekilde sandıkta değerlendirir. Yarınki seçim Antalya'nın seçimidir. Hangi partiye oy verdiyseniz, hangi partiye gönül verdiyseniz verin. Antalya'yı ideolojik önyargılara, siyasetin kısır çekişmelerine kurban etmeden sandık başında sağduyulu, Antalya'yı düşünerek vereceğiniz kararla Antalya kazanacaktır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.